Merhaba sevgili altıncı sınıflar. Bugünkü konumuz bazılarımızın yaklaştığı, bazılarınızın henüz adım attığı bir dönem olan ergenlik dönemi. Evet, çocukluktan yetişkinliğe geçiş dönemi olan ergenlik döneminden bahsedeceğiz bugün. Evet, ergenlik dönemi yaklaşık on iki ila yirmi bir yaşlar arasında gerçekleşir. Yalnız siz bu yaşlara takılmayın. İlla on iki yaşında mutlaka ergenlik dönemine gireceğiz diye bir şey yok. Bazıları dokuz yaşında girebilir. Bazıları on iki yaşını geçer on dört yaşında girebilir. Ergenliğe giriş yaşı kişiye göre değişebilir. Çocuklar, ergenliğe giriş yaşı zaten kızlarda ve erkeklerde farklıdır. Mesela aynı yaş grubunda düşünürsek kızlar biraz daha erken ergenliğe girerler erkeklere göre. Hatta ve hatta iki tane aynı cins arkadaşımız, mesela iki tane kız, birisi ekvatora daha yakın bir bölgede yaşasın, birisi daha kuzey bölgelerde, soğuk bölgelerde yaşasın. Ekvatora daha yakın olan birey daha erken ergenlik dönemine girer. Çünkü hormonlar sıcaktan etkilenirler. Dolayısıyla sıcaklık arttıkça ergenliğe girme yaşı da küçülebilir. E, Bu ergenlik döneminde bazı bedensel ve ruhsal değişimler olur. Birazdan biz bu bedensel değişimler nelerdir, ruhsal değişimler nelerdir bunlardan bahsedeceğiz. Ama en başta şunu söyleyelim. Bu değişimlerin normal olduğu ve herkesin bu dönemi yaşadığı unutulmamalıdır. Yani bu değişimlerden endişe duymamalıyız. Kendi bedensel değişimlerimizden e, utanmamalıyız. Herkes bunları yaşadı. E, siz de yaşayacaksınız ve bir gün ergenlik dönemi bitip siz de yetişkinliğe adım atmış olacaksınız. Evet, şimdi ergenlikteki bedensel değişimleri biraz tanıyalım. Böyle ayırdım. Ee, burası kızlardaki değişimler. Burada da erkeklerdeki değişimleri anlatacağım ama şurada gördüğümüz kısım her ikisinde de ortak olan değişimler. Mesela bakalım, boy ve kilo artışı hem kızlarda hem erkeklerde görülür. Deride yağlanma ve buna bağlı olarak sivilcelenme hem kızlarda hem erkeklerde görülür. Sivilcelerimizle oynamıyoruz bu arada. Ter salgısı artar. Koltuk altı ve üreme bölgeleri kıllanır. Bu da hem kızlarda hem erkeklerde görülen ortak bedensel değişimlerdir. Şimdi sadece kızlarda görülen değişimlere bakalım. Yumurta oluşumu başlar. Yumurta oluşumuyla birlikte adet görme başlar. Nedir? Çok kısaca bahsedelim. Gelecek yıl bunu daha ayrıntılı öğreneceksiniz ama kızlarda üreme hücresi olan yumurta hücresi ergenlik dönemiyle birlikte olgunlaşmaya başlar. Ve eğer döllenme olmazsa her ay bu olgunlaşmış olan yumurta bir miktar kanla birlikte vücut dışına atılır. Bu olaya da adet görme denir. Adet görme kızlarda ergenliğin başladığının belirgin bir göstergesidir. Göğüsler büyür ve kalçalar genişler.
Evet, sivilceleri oluşmuş görüyorsunuz ama bu ortak özellikti değil mi? Kızlarda da erkeklerde de olan. Gelelim şimdi erkeklerdeki değişimlere. Sperm oluşumu başlar, yani erkek üreme hücresi oluşmaya başlar. Sakal ve bıyıklar çıkmaya başlar. Omuzlar genişler, kaslar e, erkeklerde biraz daha hızlı e, genişler. Ses kalınlaşmaya başlar gibi. Bunlar da erkeklerdeki ergenlik dönemiyle birlikte olacak bedensel değişimler. Evet, bir de dedik ki ruhsal değişimler oluyor dedik. Sanırım en çok da bunlar zorluyor bizi. Bakalım şimdi nelermiş ergenlikteki ruhsal değişimler. Bitmek tükenmek bilmeyen bir can sıkıntısı, ani duygusal değişimler, yani bir çok mutluyken birden keyfimizin kaçması ya da çok e, keyfimiz yokken birden kahkaha atmamız gibi. Kimlik arayışı, aile bireylerinden uzaklaşma, e, mesela yalnız kalma isteği, dikkat dağınıklığı, yani hayal kurmaya meyilli olup dikkatini toplayamama, karşı cinse ilgi e, ilgide artış, e, toplum tarafından dikkat çekme, e, bunları da saydık. Evet, bunlar da çocuklar yine ergenlikte yaşayacağımız normal ruhsal değişimler. E, bunların da geçici olacağını bileceğiz. E, aile bireylerinden uzaklaşma diyor. Biz e, aile bireylerinden uzaklaşmayıp aslında onlara daha çok yaklaşacağız. Çünkü biliyoruz ki anne babamız da bu dönemi geçirdi. O yüzden bize en çok yardımcı olacak kişilerin başında aslında onlar geliyor. Evet, devam edelim. Peki bu ergenlik dönemini daha sağlıklı geçirebilmek için ne yapmalıyız? Şuradan başlamak istiyorum. Bu çok önemli. Doğru arkadaş seçimine dikkat etmeliyiz. Ee, eğer yanlış e, bir arkadaş sahibi olursak bu bizi zamanla e, zararlı alışkanlıklara kadar götürebilecektir, değil mi? Arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim diyorlar. O yüzden doğru arkadaş seçimine dikkat edeceğiz. Sportif faaliyetlerde bulunmalıyız. Çünkü çocuklar bir enerjimiz var. O enerjimizi yanlış kötü yerlere kanalize etmektense sportif aktivitelerle enerjimizi o yöne doğru kanalize etmeliyiz. Şuraya bakalım. Sanatsal faaliyetlerle ilgilenmeliyiz. Mesela ne yapabiliriz? Bir enstrüman çalmayı öğrenmeye başlayabiliriz. Resim yaparız boş vakitlerimizde. Ve gelelim en önemli kısma. Ailemizle, öğretmenlerimizle, okul rehberlik servisiyle hep iletişim halinde olmalıyız. Bir problemimiz olduğunda en yakınımız olan ailemizle paylaşmalıyız. Olmadı işin içinden çıkamadık, okul rehberlik servisiyle iletişim halinde olursak bu dönemi çok daha sağlıklı ve kolay bir biçimde atlatabiliriz. Teşekkürler çocuklar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.